Selamun aleyküm canlar. M L B B X Ducati etkinliği ile ilgili A'dan Z'ye ne varsa bütün her şeyi bu videoda göreceksiniz. Kostümleri ucuza almak, direkt elmas alırsanız ne olur, premium tedarikler, algoritmalar, algoritmaya göre ne kadar elmas harcayacaksınız hepsini göstereceğim. Ducati ile ilgili bilgileri vermeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Etkinliği her ne kadar bilseniz de bana destek olması için burayı sardırmadan izlemenizi istiyorum. Bu etkinlikte görevler alanındaki günlük görevleri tamamlayarak pazarlık imkanları ve yardım hakları elde ediyorsunuz. Şöyle bir hepsini alalım. Bunları elde ettikten sonra pazarlık butonuna basarak pazarlık yapıyorsunuz. Yani kimseye ihtiyaç duymadan kendi çabanızla yaptığınız pazarlıklarla alacağınız epik kostümün maliyetini düşürüyorsunuz. Daha sonrasında davet butonuna basıp bu ekrandan da arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Ve bu arkadaşlarınız sizin davetinize cevap verdiğinizde bakın yüzde on beşlik indirimler elde edebiliyorsunuz. Tekrar oyuna döndüklerinde. Buradaki kostümün maliyetini, yani mevcut indirimin oranını daha da çok arttırıyorsunuz. Arkadaşlara yardım ettiği bir sekme var. Buraya da tıkladığınız zaman buradan arkadaşlarım sekmesine gelip arkadaşlarınıza yardım edebiliyorsunuz. Şu şekilde üzerlerine bir kez tıklayıp onayla dediğinizde arkadaşlarınıza da yardım ettiğiniz için indiriminizi arttırabiliyorsunuz. Yardım et alanına geldiğimiz zaman hakkınız fazla olabilir ama günlük limitiniz var. Günlük en fazla iki arkadaşınıza yardım edebiliyorsunuz. Hemen alt kısımda da davet kodu diye bir alan var. Davet kodunu kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Onlar da yardım et sekmesine gelip sizin davet kodunuzu buraya yazarak onayla deyip size yardım edebiliyor. Sizler de aynı şekilde arkadaşlarınızın yardım kodunu alıp bu kısma yazıp onayla dediğinizde arkadaşlarınıza yardım edebiliyorsunuz. Etkinlikte pazarlıklar yaparak, arkadaşlarınıza yardım ederek, arkadaşlarınızdan yardım alarak indiriminizin oranını yükseltiyorsunuz ve en son yüzde yüze geldiğinizde sıfır elmasa ekranda görmüş olduğunuz bu epik kostümlerden birisini alıyorsunuz. Etkinliğimiz bu şekilde. Zaman kaybetmeden M L B B X Ducati etkinliğinde çekilişlere başlayalım canlar. Bakalım Leomord'u almak ne kadara patlayacak. on üç bin elmasım var. Gerisini siz hesaplarsınız. Şöyle bir on x'imizi atalım. Bakalım on x'de bize ne verecek. Oo, Selena'nın flash kostümünü attı arkadaşlar. Çarkepi kostüm attı ve buraya geldi. Bir de bilet aldık fazladan. Güzel. Bir on x daha basacağım. Çünkü bingoları tamamlayıp almak istiyoruz. Roger'ın epic kostümünü verdi. Bu tarz etkinlikler güzel oluyor. Özellikle premium tedariği falan bayağı güzel oluyor. Şimdi bir on x daha atacağız. Bakalım üçlü algoritmada alırsak çok uygun fiyata denk geliyor ama daha fazlası olursa sıkıntı.
Oo. üç tane bilet verdi bana. Ne verdi ki? bir, iki, üç, dört kostüm verdi. Tamam. Bir daha basalım. Hadi oğlum. Bu sefer ol. Kötü bir şey gelmesin. Hadi lan bingo ol. Ananı avradını oğlum. Bir saniye. He, bundan sonra nereye gelirse bingo. beşli algoritma geldi bana arkadaşlar. Maliyette hesaplarsınız. Yani bana kötü algoritma geldi diyebilirim. Evet. Leomord'un Ducati kostümü bende olmadığı için direkt onu verdi bana. Ama diğer Ducati kostümleri hiçbiri sizde yoksa rastgele verecek. Bilginiz olsun canlar. Hayırlı olsun diyelim hanemize. beş bin elmasımız falan kaldı. Beşli algoritmada sekiz bin elmas gidiyor. Değer mi? Değmez arkadaşlar. Ben test olsun diye sizlere gösterdim. Ama merak etmeyin. M L B B X Ducati kostümlerini çok fazla elmas harcamadan böyle beş yüz elmasa falan nasıl alırsınız göstereceğim size. M L B B X Ducati etkinliği için Part bir, Part iki premium tedarik ekranda görmüş olduğunuz gibi Part bir bu ayın on ikisinde, Part iki ise bu ayın on dokuzunda gelecek. Part bir, Part iki premium tedarik görevleri aynı. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaparak bir bilet, elli elmas yükleyerek bir, yüz elmas yükleyerek dört, iki yüz elli elmas yükleyerek beş, yüz elmas harcayarak iki, iki yüz elli elmas harcayarak iki olmak üzere toplamda on altı bilet Part birden, on altı bilet Part ikiden otuz iki biletin sahibi olacağız. Bunun dışında oyunumuzda böyle bir etkinlik mevcut biliyorsunuz. Buradan da iki bilet alacağız. Toplamda otuz dört bilet edecek. Bu ayın on bir ile yirmi ikisi arasında böyle bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikten de üç bedava bilet alacağız. Toplamda otuz yedi biletin sahibi olacağız. Bir de etkinlikteki çekiliş ödülleri kısmında da iki bilet mevcut. Bunları da alırsak toplamda otuz dokuz bileti M L B X Ducati etkinliğinde toplamış olacağız. Canlar, M L B X Ducati etkinliğinden bir Ducati kostümünü çok uygun alabilirsiniz. Şu ana kadar size otuz dokuz bilet alma imkanından bahsettim. iki bileti şuradan alacaksınız ya. Bu çok uzun soluklu bir çevirme sayısı olacağı için bunu çıkalım. otuz yedi bilet. otuz yedi biletle birlikte çekiliş yaptığınızda sizde olan kostümleri attığını düşünürsek ve o kostümlerin de bilete dönüştüğünü düşünürsek, eğer dörtlü algoritma gelirse sadece premium tedarikleri yaparak ve oyunumuza gelen diğer ücretsiz bilet görevlerini tamamlayarak bir Ducati kostümünü şansımız varsa sadece premium tedarik yaparak elde edebiliriz diyebiliriz. Yani beş yüz elmasa. Diyelim ki size dörtlü algoritma değil de beşli algoritma geldi. Eğer böyle olduysa da beşli algoritma geldiyse de en fazla bin elmas daha harcarsınız. Onu da günlük indirimleri kullanırsınız ya da direkt on x'in indiriminden faydalanırsınız. Uzun lafın kısası, eğer çok şanslıysanız beş yüz elmas oluyor değil mi Batu?
beş yüz elmas oldu.
beş yüz elmasa bir Ducati alıyorsunuz. Şansınız yoksa bin elmasa bir Ducati alıyorsunuz. Ama hiç şansınız yoksa da e ona ne yapalım?
Ona da yapacak bir şeyimiz kalmıyor artık.
<laughs> Ay, ay. M L B B X Ducati etkinliği ile birlikte böyle bir etkinlik gelmiş. Biz elmasımızı yüklediğimiz için bunların hepsinden faydalanacağız arkadaşlar. Şöyle toplayalım hızlı bir şekilde. Yani beş bin elmas veriyorsunuz, karşılığında bunları alıyorsunuz. Keşke daha güzel şeyler alsak. Bir de M L B B X Ducati Cesurlara Hediye diye bir etkinlik gelmiş. Buradan da bütün her şeyi alalım. Elmas yükleyerek, harcayarak görevleri tamamlıyorsunuz. Ödül takası kısmına gelerek burada M L B B X Ducati eşyalarıyla birlikte takas edebiliyorsunuz. Buradan ne alabiliriz? Bizler için mantıklı şafak kristali alalım. Büyülü çark iksiri alalım. elli dört parça kaldı. Bunlarla birlikte de ne bileyim her şey var. Şunu alalım. M L B B X Ducati'nin hediyesi diye bir etkinlik var. Burada da bir kostüme sahip olduğunuzda o kostümün animasyonunu veriyor. Leomord'un ki bizde yoktu, almış olduk. Diğer olanlar neye dönüşecek? Onlar da <laughs> ya bir kostümü almak için sekiz bin elmas veriyorsun. O kostüme ait bir animasyon sende varsa yüz S P'ye dönüşüyor. Şaka gibi abi ya. Vallahi bazı şeyler şaka ya. Ekranda görmüş olduğunuz algoritmalar geçtiğimiz yıl gelen M L B B X Ducati etkinliğine ait ve bu tabloda algoritmanıza göre harcayacağınız elmas maliyette bulunmakta. Arkadaşlar M L B B X Ducati için sizlere büyük sürprizim var. Discord sunucumda part bir premium tedarik var ya. Bunun için on kişiye premium tedarik yapacağım. Part iki premium tedarik için de on kişiye yapacağım. O yüzden Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Çünkü ben burada her ay yıldız üyelik çekilişi, gelen bütün etkinliklerin premium tedarikleri, yani çekilişlerin ardı arkası Discord sunucumda kesilmiyor. Hepinizi Discord sunucuma davet ediyorum. Gelin sizler de bu tarz çekilişlerden faydalanın. Bunun yanı sıra videonun açıklama ve yorum kısmında bulunan Onsa Shop linkime tıklayarak profilime geldiğinizde profil kısmındaki çekilişler sekmesinde de bir çekiliş daha göreceksiniz. İki kişiye Star Wars kostüm veriyorum. Hem Onsa Shop olsun hem Discord sunucum olsun, çekilişlerin ardı arkası kesilmiyor. Sizler de bunlardan faydalanmak için gereğini yapın. Arkadaşlar şu anda sizler için elmas uygunluğunun ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Bunun yanı sıra elması alacağınız yerin güvenli olması ve hesabınıza hızlı gelmesi de çok önemli bu faktör. Bu nedenle sizleri Onsa Shop'a davet ediyorum. Hızlı, güvenilir, uygun fiyata elmasınızı alabilirsiniz. Site ile ilgili her türlü yanınızdayım. İnsan yapısıdır, hatalar, sorunlar her zaman olabilir ama önemli olan o sorunların ne kadar hızlı çözüldüğü. Onsa Shop'ta bu konuda gayet iyi. Elmas alım tercihinizi Onsa Shop'tan yana kullanarak bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu siteyle ilgili ben her türlü yanınızdayım. Evet canlarım, geldik bir videonun sonuna da. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Ulan yanımda Batu da varmış. Oğlum niye konuşmadın sen hiç videoda?
Niye konuş?
Nasıl niye konuşuyorsun? Adama bak ya. Arkadaşlar Batuhan, sayın sekreterim dediğim kişi videolarda.
Merhabalar.
Batu bir şey diyecek mi izleyenlere?
İzleyip like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Destek olun. Seviliyorsunuz gençler.
Evet canlar, sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.